Merhaba, iyi günler. Fix Borsa kanalına herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım. Al sat yut tav- tavsiyesi yoktur. Şimdi arkadaşlar herkesin yapmış olduğu bir hatadan bahsedeyim. Yani sepet yapılırken hisse atıyorum yüz bin paranız varsa bunu üçe beşe bölerken e, yanlış hissede niye bekliyorsunuz? Niye hisseleriniz gitmiyor? Bu soruların hepsini tek tek cevaplayacağım. İşin mantığını anlatacağım. Şimdi endeksi bir araba gibi düşünün. Bu e, araba düzgün yol alırsa diğer bütün hisseleri düzgün yol alır. Ama mesela endeksin bir parçası vardır. Nedir? Ee, bankalar, elektrik, gıda hisseleri, gayrimenkul hisseleri, holding hisseleri, inşaat hisseleri, bunlar kendi arasında bir kısım kısım oluşturur. Bunlar da bir arabanın bir parçaları gibi düşünün. Birisi direksiyonu, birisi tekeri, birisi camı, birisi motoru, birisi yağı, birisi suyu diye düşünün. Yani biz arabada olmayacağız. Biz örneğin direksiyonda olacağız veya motorda olacağız. Araba bizi aslında pek ilgilendirmeyecek. Bizi niye hisselerimiz gitmiyor? Size basit örneklerden vereyim. Mesela bu X spor hissesi. Bu nedir? Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş'ın bulunmuş olduğu bir e, endekstir. Şimdi dikkat edelim. Mesela bu dördünün birleşiminden doğan bir endeks grafiğidir. Dördünün birleşiminden dolayı. Şimdi burada ne yapmış? Omuz, baş, ters omuz yapmış ve buraya kadar düşmüş. Peki bundan hangi hisseler etkilenecektir? Galatasaray, Beşiktaş, Fener, Trabzonspor hisseleri. Yani baktığımız zaman ne zamandan beri bu yapmış? Örneğin şu tarihe bakalım. Bu tarih neye, neye tekabül ediyor? Şunu bir sileyim. otuz Eylül iki bin yirmi dört. otuz Eylül iki bin yirmi dörtten bu ne yapmış? Omuz, ters omuz, omuz baş formasyonu yapmış. Yani otuz Eylül iki bin yirmi dörtten sonra Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor hisseleri gitmeyeceği anlamına da geliyor. İstisnalar vardır, çok nadirdir. Bakalım. Mesela Galatasaray hissesine bakalım. otuz Eylül'den sonra ne olmuş? Yani işin özetini anlayın arkadaşlar. İşin mantığını anlayın. otuz Eylül tarihine geliyorum. iki Eylül. Ha, otuz Eylül'de o civarda. Ve yirmi üç Eylül'de fiyatı bunun, otuz Eylül'de bunun fiyatı bir yetmiş dört. Evet, bir yetmiş dört civarı. Bir yıldan beri ne olmuş? Hala bir kırkta geziniyor. Niye? Kendi endeksinde sıkıntı var. Fener'e bakayım. Fener hissesi.
İşte Avrupa'da başarısız oldu bilmem ne oldu, onunla alakası yoktur. otuz Eylül'de otuz Eylül iki bin yirmi dörde geliyorum. Şuralara denk geliyor. otuz Eylül, Ekim, Eylül. Evet, Eylül. Ne fiyatı? on seksen altı, on bir T L diyelim. Şu an neydi? on T L'de. Ve yine gitmedi. Çünkü niye? Kendi endeksinde sıkıntı var. Başka bir örnek vereyim. Mesela turizm. Mesela turizm hissesi ne yapmış? Turizm hisseleri diyelim. Turizmi genel e, endeksi bu. Turizm endeksi ne yapmış? Şurada düşeni kırıyor. Düşen kırdıktan sonra yukarıya doğru müthiş bir ne yapıyor? E, getiri sağlıyor. Peki ne zaman kırıyor? Hangi tarihte kırıyor? Hangi tarihte? yirmi üç Haziran iki bin yirmi beşte kırıyor. Hemen turizm hisselerinden geleyim. X Turizm, X Turizm nerede? X Turizm. Hep burada. Turizm hisseleri neler var? Tap Gıda, Tekto, Big Chef, işte Doko, Merit, Malt, Martı, Piket diye gidiyor. Ben bu en üstteki seçeyim. Rastgele. En üstte aşağı doğru başlayayım. Tap Gıda. Tap Gıda hangi tarihe bakacağım? yirmi üç Haziran'a bakacağım. yirmi üç Haziran'da Tap Gıda neredeydi? yirmi üç Haziran'da Tap Gıda neredeymiş fiyatı? yüz seksen civarında. yüz seksen civarında. Şu an neydi? iki yüz otuz sekiz. Niye? Endeksten dolayı, kendi endeksinden dolayı ilerledi. Normal bizim Borsa İstanbul endeksinden bağımsız hareket ediyor. Niye? Kendi endeksinde, kendi motorunda, kendi yağında, kendi suyunda ne yapmış? Belli bir e, grafik potansiyeli taşımış. Diğer hisse neydi? Tekto'ydu, turizm olan. İkinci sıradaki. Tekto'ya bakayım. Evet. Haziran ayına bakıyorum yine. otuz Haziran'da fiyatı neymiş bunun? Haziran ayında fiyatı sekiz T L. Şimdiye kadar yirmi iki T L. üç kat. Başka bakayım. Big Chef. otuz Haziran fiyatına bakayım. Big Chef Turizm. otuz Haziran fiyatına baktım. Neymiş fiyatı? otuz dört lira. Şu an ne kadar? altmış lira. altmış bir lira gibi. Başka bir örnek vereyim. Başka bir sektör. Başka bir sektör. Bu video biraz uzun olacak gibi. Ha, spora baktım pardon. Ee, benim daha önce baktığım ne vardı? İnşaat hisseleri. İnşaat hisselerine bakayım.
İnşaat hissesi nerede yükseliş trendine başlamış? Şurada yükseliş trendine başlıyor ki boğa bölgesine giriyor. Ne zaman başlıyor burada yükseliş trendine? Hangi tarih? Bakalım. üç Mayıs iki bin yirmi beş. üç Mayıs iki bin yirmi beşten sonra, sonra inşaat firmalarına bakalım. X İnşaat. X İnşaat. X İnşaat. Niye bulamadık bunu? Evet, burada. İnşaatını ve N K Y'den Kuyas. N K Y'den ve Kuyas'ın üç Mart'tan sonra hareketine bakacağım. N K Y. N K Y. Evet, üç Mart'ta ne kadarmış? elli bir, elli T L, elli bir T L şu an ne kadar? Şu an ne kadar? yetmiş T L. Yani diğer neydi? Kuyas'tı. Kuyas üç Mart'ta bakayım ne fiyatı neymiş? Yani biraz internet yavaşladı galiba. Heh, evet geldi. Kuyas'ın üç Mart'ta fiyatı neymiş? Mart ayında fiyatı yirmi beş T L'ymiş. Şurada yirmi beş T L. Şu an ne kadar? Bakıyorum elli T L, kırk dokuz T L. Tabii Kuyas neye kadar çıktı? yetmişe kadar çıktı. Yani eğer ki siz e, bir sepet yapacaksanız, örneğin gayrimenkul e, sep-, e, endeksine bakayım. Siz sepet yapacaksanız eğer sepeti yaparken gayrimenkul hisselerini şuradan alırsanız, şu, şu tarihlerde atıyorum Mart iki bin yirmi dörtte alırsanız endeks, kendi endekse bağlı şu düşüşe yakalanırsınız. Sonra bir yıl, iki yıl, üç yıl neyse ben terste kaldım bekler, bekliyorum hala dersiniz. Yatırım ortaklığı şirketler nereden alınmış? Hangi tarihte alınmış? Herhangi bir tanesini. Tabi bunu tek tek e, hisselerin de analizini de yapmanız lazım. Ne hangi tarihte alınır? yedi Temmuz. yedi Temmuz'u aldığın zaman herhangi bir aslında herhangi bir tane demeyeyim de yani sağlam gözünüze kestirdiğiniz iyi araştırma yaptığınız hisseler de önemlidir. O zaman e, iyi bir kar elde ederdiniz. E, yani demek istediğim, hisse alırken sepet yaparken rastgele bir sepet yapmayın. Rastgele sepet yaparsan terste kalırsınız. İnan ki üzülen taraf olursunuz. Yani sepeti yaparken mantıklı sepetle yapın. Sepet yapmanın tek taktiği, tek en bilindik yolu budur. Aksini kimse iddia edemez. Yani siz burada yani örneğin bir tane daha seçeyim. Bulabilirsem rastgele bir tane bakayım. Tekstil hissesi.
Tekstil hissesi bakın. Yani nereden fırlamış, nereye kadar gelmiş. Yani kendi endeksi muazzam bir getiri sağlamış. Siz bugünlerde tekstil hinde hissesi alırsanız, istisnalar vardı tabii ki. Tekstil hissesi alırsanız o zaman bu ne yapmış? Dirence takılmış. Şu direnci bir türlü geçemiyor. Büyük ihtimal aşağı gitme potansiyeli vardır. Burada ikili tepe yapıp aşağı gitme potansiyeli var tekstil hisselerin. O zaman ne olur? Diğerlerdekine, diğerlerdeki derken çarpan etkisi oluşur. Yani burada artık tekstil hissesine nadiren gelir, nadiren gelir veya e, iyi his, iyi olarak gördüğü hisseler varsa onlara girilir. Rastgele tekstil hissesinin bir sepet yapay mantığı güdülmez. Yani inşallah ileride farklı farklı sektör incelemesi yaparaktan da e, sepet nasıl yapılır, hisse nasıl alınır ona daha iyi e, öğretmeyi veya sizlere bilgi vermeyi. Tabii arasın, aramızda bilenler de vardır işin mantığını. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Sepet yaparken dikkatli olun. Her kulaktan bilgilerle de e, hisse alımı asla yapmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.